Ekmek kuyruğundan kurtardık diye dedikodu yapıyor, propaganda yapıyor. Rahmetli Ecevit'e olmadık laf söylüyor. Şu hali görün, milletin bu soğukta çektiği sıkıntıyı görün, elinizi de vicdanınıza koyun. Şu yaptığı adaleti, şu isminin adı adalet, Adalet ve Kalkınma Partisi.
Tanzim satış noktaları nasıl işe yaramadıysa ve sürdürülebilir olmadıysa E S K'nın da ucuz et fiyatından e, kuşbaşı ve kıyma satması sürdürülebilir değil. E, bugün baktığımız zaman bir hayvanın sadece yağlarının kırk liralara ulaştığı bir yerde elli liraya et satmanın hem sağlıklı bir şey olmadığını, kasaplara da haksız rekabet olduğunu hem de sürdürülebilir olmadığı aşikardır. Bugün kemikli etin kilosunun e, seksen ile doksan lira arasına e, geldiği bir yerde e, zamların geç de olsa E S K tarafından yapılması mecburiydi. Önümüzdeki süreçte e, et fiyatları zamlanmaya devam edecek. Bunu e, düşük tutmanın e, çaresi, imkanı ne yazık ki yok. Şu anda Avrupa'daki fiyatlara göre biz hala yüzde otuzdan fazla daha düşüyüz. Dolayısıyla herhalde e, Nisan ayı sonu itibariyle, Mayıs ayı itibariyle et fiyatlarında bir yüzde otuzluk daha ek e, zamları ne yazık ki göreceğiz. Et fiyatlarındaki artışın en önemli iki tane sebebi var. Bir tanesi besi işletmelerin ahırları boş denecek kadar düşük kapasitede çalışıyorlar. Çünkü yıllardır öngörülemeyen karsız üretime zorlandılar. Öbür taraftan da sütteki fiyatın çok düşük olması ve insanların ineklerini kesmiş olmaları, aynı şekilde gelmesi, doğması gereken e, erkek danaların doğmaması, inekler kesildiği için bugün Türkiye'nin geldiği bir çıkmaz. Bu sebeple e, süt fiyatlarının sürdürülebilir bir seviyede günlük olarak takip edilip tutulması Türkiye'de ucuz et yiyebilmenin tek çözüm yoludur. Süt fiyatları tatmin edici olmadığı zaman, ki son üç senedir bu bu şekilde, insanlar bu işten vazgeçiyorlar. Dolayısıyla inekleri, yani anaç hayvanları, işte doğurduğu zaman ya erkek ya dişi doğuruyor. Erkek olursa besi hayvanı, dişi olursa damızlık oluyor. Bu hayvanların kesime gitmesi sonraki jenerasyonlarında artık doğmaması anlamına geliyor. Hayvan kesiminin, süt ineklerinin yoğun bir şekilde kesilmesinin yanı sıra süt ineklerinin et fiyatı, kemikli et fiyatı daha düşük olduğu için özellikle tüketiciye hizmet eden kasaplar e, tarafında, et Kullanan e, sanayi tarafından talebi çok. İneklerin de çok kesilmesi zaten şu andaki et fiyatlarının olduğu yerde kalmasını sağladı. Yani şu anda sizlere et pahalıymış gibi geliyor ama aslında düşük. Avrupa'ya göre çok daha düşük. Bunun en temel sebebi de ineklerin yoğun bir şekilde kesilmiş olması. Süt fiyatları arttıkça, insanlar da artık ineklerini kesmemeye başladıkça buradaki zamları e, ete yansıyışını göreceksiniz. Et fiyatlarının veya süt fiyatlarının veya genel gıdanın pahalılığı söz konusu değil Türkiye'de. Türkiye'de aslında gıda açısından nispeten ucuz bir ülke. Ama alım gücümüzün ortadan kalkması e, insanlara bu ürünlerin çok pahalı gelmesine sebep veriyor. Biz çiftçiler olarak üretmediğimiz takdirde, üretimi kıstığımız zaman, yani suni bir şekilde gıda fiyatlarını daha düşük tutmak için çiftçiye yapılan baskının sonucunda muhakkak ve muhakkak yurt dışından ithalata daha çok bağımlı olacağız ve bu fiyatları çok çok daha yükseltecek.